Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Büşra'nın evinde sabah vlog çekeceğiz. Onun evine geldik arkadaşlar. Bence onun evi çok güzel. Ee, hadi o zaman geçelim.
Abi.
Arkadaşlar bence Büşra'nın bana verdiği ev çok güzel. Şu eve bakar mısınız? Çalışma alanı vesaire var. Neyse şimdi kaldırayım yani. Şimdi üstümü giyeceğim. Arkadaşlar bu çok güzel. Ya bu da güzel ama neyse ne bileyim bu kalsın. Ee, hadi kalkın. Ay ne oldu be? Ya kalkın diyorum size. Öf tamam kalktık işte. Anne kalktık, görmüyor musun? Ben bunu giyeceğim. Ay, baba sen de hep onu giyiyorsun. Kızım ne yapayım? Neyse ben de bunu giydim. Ya bu daha güzelmiş. En iyisi bu elbiseyi giyeyim. Hadi gelin de ben bir Büşra'yı uyandırıp geliyorum. Ee, hemen arkadaşlar Büşra'yı uyandıracağım. Büşra çabuk kalk.
Ay bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor?
Ya kalk diyorum, Allah Allah, sabah oldu. Hadi.
Kalktım işte.
Tamam hadi gel, kahvaltı hazırlayacağız. Üstüne bunu mu giydin?
Evet, çok seviyorum bunu.
İyi tamam hadi e, gel. Ee, evet arkadaşlar biz şimdi hızlıca kahvaltı hazırlayıp hemen e, geliyoruz. Hazırlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar kahvaltımız hazır. Şimdi Nikolas ve Lara'yı çağırıp e, geliyorum hemen. Nikolas, Lara kahvaltı hazır, hadi gelin. Tamam. Geliyoruz anne. Şimdi e, kızım sen büyüdün artık. Sen şurada tek otur. Ben buraya geçeyim. Yani biz buraya, sen oraya geç. Evet arkadaşlar biz şimdi kahvaltımızı edip geliyoruz. Zaten yemekler aşırı lezzetli gözüküyor. Ben şahsen bayıldım. Çok güzel duruyorlar. Hemen. Evet arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Ee, şimdi arkadaşlar biraz dışarıya çık. Hadi gelin e, gidelim o zaman. Nereye gideceğiz? E, bilmiyorum, markete falan gidelim. Tamam. Evet arkadaşlar o zaman e, markette görüşmek üzere. Gidelim. Asansörün kapısını açın ayrıca. Arkadan gelen ses için özür dileriz arkadaşlar bu arada. Evet özür dileriz. Siz de bir asansörün kapısını açamazsınız. Aynen ya. Üf, hadi. Evet arkadaşlar şimdi markete geldik. Büşra'nın evinde pek yiyecek yokmuş. Onun için bir market alışverişi yapacağız. Ee, hadi o zaman market alışverişimize geçelim. Sepet al. Ee, evinde ne eksik?
Süt eksik benim evimde.
Ya o zaman ee, alalım hadi süt. Sütler neredeydi?
Şuradaydı sanırım.
Tamam al bir tane istersen ya da şöyle sepete koyalım.
Şunu, evet.
Başka türden de alalım mı?
Ona sonra bakarız ya.
Aa, kompleks de alalım. Baya güzel.
Evet.
Ee, bir de şu bak bunların bu çeşitlerinden de alalım.
Tamam.
Tamam. Bunun kakaolusunu istiyor musun? Ee, tamam o zaman hepsini alalım. Başka ne eksikti? Hmm, ne alabiliriz? Pizza mı yapacağım? Pizza mı alalım?
Bence pizza alabiliriz. Akşam yemeğini yeriz.
Tamam. Bir de makarna ve reçel alıyorum.
Okey.
Cips, pirinç, bayağı bir şey aldık. Gel bir de şuraya bakalım, başka alınacak bir şey var mı?
Buradan meyve sebze falan alabiliriz.
Aa,
Pasta da alalım bu arada. Arkadaşım doğum günü var birkaç gün sonra.
tamam. Ee, şimdi o zaman gel şu e, meyve bölümüne alalım. Sepetimiz doldu zaten.
Legolas için mama.
Evet, Legolas köpeği, kahve. Bir de e, karpuz alalım, ananas alalım.
Ben ananas yiyorum bu arada gerçek hayatta da arkadaşlar.
E, salatalık alalım.
Evet, ben akşam yerim bunu. Bize keserim.
Aynen, akşam salata yaparsın.
Evet.
Havuç alalım, bunu alalım. Tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum.
Bence de ya. Ama şu pizzayı da şöyle koyalım.
Aynen. Aynen. Hadi kasaya gidelim.
Muzu bıraksana Rabbit.
<laughs> Ee, gel bakalım. Biz bunları aldık hanımefendi.
Biz alıp geliyoruz arkadaşlar.
Ee, evet arkadaşlar, biz şimdi bunları ödeyeceğiz. Arabada kapanış.
Evet arkadaşlar, ben şu anda araba kullanıyorum. O yüzden fazla konuşamayacağım için Rabbit'e bırakıyorum.
Ee, arkadaşlar e, bu videomuzdan bu kadar olsun. Bence çok güzel bir vlogtu. Bu tarz vlogların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.